Neyse, eğitim sırasında Train Data Generator'da kullanarak Train Generator ve Val Generator elde ettik. Ve bu elde ettiğimiz şeyleri de kullanacağız. Hani train task ve eval task gibi yardımcı fonksiyonlar vardı ya, onları kullanarak bir training task'ı ve evaluation task'ı belirliyor. Ve training modülünün loop fonksiyonunu kullanarak da işte şöyle bir modeli al, bu modeli şu task kullanarak eğit ve şu task kullanarak da evaluate et diyor. Bu şekilde sonucu elde ediyor. İşte daha önce de yapmıştık zaten. Bu burada stepleri yavaş yavaş gösteriyor ve loss'un azalmasına bakıyoruz. Ve öyle ilerliyor.
Yapıda Bu stepleri gösterirken şeyde bende mi bir hata var emin olamadım. Step 1'de kaldı, daha ileriye gitmedi. Teker teker yükselmesi gerekmiyor muydu steplerin? 5'e kadar yani.
Her stepte ya da böyle mesela 100 stepte bir göster falan gibi bir şey olabilir. Her stepte göstermiyor olabilir bu.
Ha, evet. Evet.
Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Geçen hafta 100 stepte bir gösteriyordu.
Evet.
Bunda da olabilir. Bu tip framework'ten kullanmanın işte biraz kötü yanı bu. Yani nasıl bir şey default value'lara sahip olduğunu kullandıkça görüyorsunuz. Ve bazen o default value'ları da değiştirmek zor olabiliyor. Burada verdiler mi onu bilmiyorum. <clears throat> Şimdi burada da training'de şeyi yapıyor. Training başarısını elde etmek için classification yapacağım diyor. Evet. Demin aslında üzerinden geçtiğimiz şeyleri yeniden yaptığı için ayrıntılı anlatmayacağım. Bütün test setinin üzerinden geçiyor. İki tane batch oluşturuyor. O iki tane batch'in içinde bunların şeylerini hesaplıyor. V1 ve V2'sini hesaplıyor. Bu V1 ve V2 matrixlerini kullanarak da o batch'teki accuracy'yi hesaplıyor. Ama tabii gene burada accuracy demiş ama accuracy diye okumayın bunu. Bu şey n correct gibi düşünün. Sonra bu kaç tane doğru yaptığını toplam kaç tane deneme yaptığına bölüyor ve accuracy hesaplıyor. Accuracy %69 çıkmış bu kadar eğitimde.
Tabii daha da artar normalde. Bir de bir predict örneği vermiş. Bu predict'i de kendi şeylerinizde denemek için kullanabilirsiniz diyor. Aslında aynı şeyi yapıyor. Ama aynı şeyi yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Bir tane string olarak verdiğimiz şeyi ilk önce tokenize etmemiz gerekiyor. Çünkü training'i öyle yapmıştık. Tokenize ettiğimiz şeyi bir de encode etmemiz gerekiyor. O vocab dictionary'sini kullanarak. Bunları yapıyor. Q1 ve Q2 elde ediyor. Sonra onları padlemek için şu şeyi yeniden çağırıyor. Bir kerelik bir şey yapıyor. Yani onların boyutları farklı farklı ya. Ama ben onu belli eşit boyutlara almak istiyorum ya. O yüzden data generator'la padliyor. Padleyip modelimizle representation'ı elde ediyor. Sonra gene aynı şeyi yapıyor. Burada bir tane örnek olduğu için bunun ilkini alıp hemen çarpıyor. Ve result'ı basıyor. Mesela when I will see you again, when can I see you again? Herhalde true çıkması lazım. Evet. True çıkmış. Çok benzer çıkmış eğitimleri. Do they enjoy eating the dessert? Do they like hiking in the desert? Şeyinde result false çıkmış. Niye? Çünkü threshold'umuz 0.7. Yani 0.7 olmasa 0.4 olsaydı bu sefer true diyecektim. Yani bunlar biraz farklı sorular, evet. Bunlar farklı sorular olduğu için doğru doğru olmuş oldu burada. Burada hiç o şeyden bahsetmemiş ama threshold şeyinden ben bahsetmiş oldum. Ya dolayısıyla bu notebook'un da sonuna geliyoruz. Benim daha fazla burada diyeceğim bir şey yok. Aralarda anlatırken olabildiğince de değinmeye çalıştım. Siamese Networks güzel bir konu ama biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatılabilirdi. Yine de daha önceki konularda anlatılanlara benzer şeyler olduğu için bu anlatım hani o açıdan hoş görülebilir diye düşünüyorum. Sizin bir sorularınız varsa şeyin üzerinden geçelim. Anlatayım. Başka şeyler varsa onları anlatabilirim. Onun dışında birkaç böyle şey öneride bulunacağım ben. Bir daha mentörlük
Evet.
yapmayacağım için şey önerisinde bulunmak istiyorum. Var mı bir sorular? Ben şöyle bir öneride bulunacağım. Şu Eğer şimdi bu benim geçen hafta anlattıklarım veya bu hafta anlattıklarım veya daha önceki şeylerle ilgili böyle daha ayrıntılı bir şeyler öğrenmek istiyorsanız önerim şey, şimdi CS224N'yi biliyorsunuzdur zaten. Bu çok bilinen bir şey. Bunun YouTube'daki videoları çok iyi. Bunlara bakabilirsiniz. Burada Christopher Manning'in anlattığı böyle üzerinden, yani her bir konuyu 1,5-2 saat falan anlattığı güzel dersler bunlar. Bunlara bakabilirsiniz. Bunlar çok değerli. Görüyorsunuz değil mi? Evernote açtım şu an.
Evet, gözüküyor.
Bir buna bakabilirsiniz. Bu daha böyle şey gibi, alıştığımız bir lecture gibi. Ama bu aşağıdaki şeyi de öneriyorum. CMU'nun bir Neural Networks for NLP diye bir dersi var. Bu dersin videoları yok galiba. Ama şu sayfada, schedule sayfasında çok ayrıntılı olarak şeyler var. Çok çeşitli konular var. Bu konular genelde literatürdeki ilgili paperlarla çok bağlantılı olarak anlatılmış. Slaytları var. O slaytlardan ayrıntılı takip edebiliyorsunuz. Hem CRF'ler olsun hem başka şeyler olsun güzel anlatılmış. Bakayım. Evet. Bir de bu dersin referans verdiği başka bir ders var. Gene aynı hocaların hazırladığı Algorithms for NLP diye. Bu Algorithms for NLP dersinde de mesela kaç hafta? 12 haftalık bir şey var, konu var. Language Modeling 3 hafta, işte Word Embedding, Speech Recognition, Parsing falan gibi biraz daha gerçekten NLP'nin özündeki böyle şeylere dokunan konular var. Parsing, POS tagging, speech recognition veya burada var mı bilmiyorum da morfoloji ve morfoloji ile ilgili finite state transition'larla ilgili şeyler. İşte language modeling'de n-gramların kullanılması, n-gramları, yani mesela 20 yıl 30 yıl öncesini düşünün. Onun 20 yıl 30 yıl öncesindeki language modeling'in nasıl yapıldığından başlayıp şu anki GPT-3'ye falan geçiş yapan bir konular bütünü. Daha ayrıntılı böyle bu NLP çalışmak istiyorsanız bunları önereyim. Hani böyle bir şey kapatmak istiyorum. Ama daha pratik de bir şey yapmak istiyorsanız Delip Rao diye böyle üretken bir akademisyen vardır. Onun çıkardığı bir şey var, kitap var. Bu kitabın içeriği açık mı bilmiyorum ama böyle bir accompanying reposu var. Bu repoda da vardı galiba bazı birçok şeyi PDF olarak. Bunu da öneriyorum. Bu da işinize yarayabilir. Hani Trax'tan ziyade PyTorch kullanmak istiyorum derseniz ki daha mantıklı. PyTorch kullanayım ya da TensorFlow kullanayım demeniz daha mantıklı. Ama PyTorch özellikle istiyorsanız bu kitabın iyi olduğunu inanıyorum. Ben bakmadım ama Delip Rao iyi bir şeyler üretiyordur.
Daha da temellerde şu iki kitap var. Yani bu iki kitap da öneririm. Foundations of Statistical NLP. Gene Christopher Manning, o en baştaki dersin yazarı ve Henrik Schütze. Ha, bu Henrik Schütze'den de Münih'teki bir hoca falan diye bahsetmiştim. Hala orada herhalde. The Speech and Language Processing diye Jurafsky'nin kitabı diye geçen bir şey bu. Bu da böyle çok eskilerden beri gelen bir şey. Ve bunun yeni versiyonunu yazıyorlarmış. Şu versiyon şu URL'de var. Bunun içinde BERT olsun, GPT-3 olsun, işte contextual embedding'ler olsun. Hepsi bahsediliyormuş. Eğer NLP'de daha fazla şey öğrenmek istiyorum, ben research'ün içine girmek istiyorum diyorsanız bu şekilde bir ilerleme yapabilirsiniz diye bitirmiş olayım.
Evet. Arkadaşlar, Onur'a sorularınız var mı?
Onur, linkten paylaşabilir misin şeyleri? Linkleri chatten paylaşmam mümkün mü?
Bunu hemen ben PDF'e çevireyim, Discord'a atayım. Olur mu?
Olur, daha iyi olur.
Ay, harika olur.
Tamam. Bunu PDF'e çevirmek güzel oluyor gerçekten. Onun dışında başka böyle soracağınız, edeceğiniz şeyler varsa zaten her zaman ben Discord'da olmaya devam ederim. Çok uzun zamandır inzva'yı biliyordum ama hani Discord'a üye olmamıştım. Ama çok güzel bir ortam olduğunu gördüm ben. Discord'um hep açık olacak aşağıda.
Ay, çok teşekkürler.
Oradan da sorabilirsiniz yani.
Bekleriz her zaman.